Hocam merhaba. Selahattin Alp Erkurtulmuş, Yalova Üniversitesi öğretim görevlisi. Bugünkü öncelikle kongreyi düzenleyenlere çok teşekkür ederiz. Gayet güzel, faydalı bilgiler öğreniyoruz. Ergun Akın hocamıza da özellikle çok teşekkür ederiz. Önce şunu belirtmek istiyorum hocam. Eren hocamızın bir hasta yakını varmış. Ondan dolayı kongreye de katılım sağlayamayacak. Kendi konuşmasını da herhalde yollamamış. Sizinle de iletişime geçmiş olabilir. Onu belirteyim ben öncelikle. Eren Uyan hocamız katılamayacak kongreye. Daha sonra da sunuma başlamak istiyorum. Tabii hocam bizim bilgilerimiz biraz kısıtlı, bu konulara yabancıyız. Yani bu kongre özellikle benim için de faydalı oldu. Ben de araştırma fırsatı buldum. Biz yine gemi inşacıyız. Daha çok işte deniz taşıtları vesaire bunlar nasıl üretilir, ne gibi şeylerdir. Bunlara yönelik çalışmalar yaptık ama kongre sayesinde böyle yeni konular üstünde çalışma fırsatımız oldu. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ben çalışmamda, yani bizim çalışmamızda Doğu Akdeniz limanlarında tarihsel gelişimi Gazi Mağusa Limanı hakkında araştırma yaptık. Sicilya ve Sardunya'dan sonra bölgenin Doğu Akdeniz bölgesinin en büyük üçüncü adasının Kıbrıs olduğunu biliyoruz. Kuzeyinde Anadolu, doğusunda Suriye, güneyinde Mısır bulunan ada Doğu Akdeniz havzasında yer alıyor. Stratejik konumu açısından da yine ilk çağlardan itibaren Ege, Anadolu, Mezopotamya ve Mısır ile ticari ilişkiler kurulmasında da çok önemli rol oynuyor. Kısaca adanın uzaklıklarına bakacak olursak, ülkemiz adaya 70 kilometre mesafede, Suriye 110 kilometre, Suriye adaya 110 kilometre, Mısır 370 kilometre, Yunanistan Girit Adası da Kıbrıs'a 550 kilometre mesafede bulunmakta.
Gazi Mağusa Limanı Kıbrıs'ın Gazi Mağusa ilçesinde yer alan ticari bir liman. Kıbrıs'ın en büyük deniz ulaşım kapısı. Girne Turizm Limanı faaliyete geçti 87 yılına kadar yük taşımacılığının tamamı yolcu taşımacılığının bir bölümü buradan gerçekleşmekteymiş. Fakat Girne Turizm Limanı faaliyete geçtikten sonra Türkiye'ye yakın olmasından dolayı yolcu taşımacılığının çoğunluğu Girne Limanı'na kaymış. Ticari faaliyetler tekrar Kıbrıs Gazi Mağusa Limanı'ndan devam etmekte, sürdürülmekte. Limanın konumuna bakacak olursak Mağusa Körfezi'nde 35 derece 07 dakika kuzey enlemlerinin boylam olarak da 33 derece 57 dakika doğu enlemlerinde. Demirleme yerlerinin de enlemleri yine aynı şekilde 35 derece 8 dakika 55 saniye kuzey enlemi, boylama ise 33 derece 56 dakika 06 derece doğu enleminde yer almakta. Limanda met ve cezir olaylarına baktığımızda yani suyun yükselmesi maksimum 0,45 metre olarak bildirilmiş, ölçülmüş. Limanın giriş kanalı Şamandıra'dan sonraki liman giriş kanalının derinliği 10,3 metre, mendirek girişi ortalama 183 metre. Gazi Mağusa Limanı iç ve dış liman olmak üzere iki çeşit, yani iç ve dış liman olmak üzere inşa edilmiş. İç liman doğal bir liman olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımızda özelliğine iç limanın rıhtımı 540 metre, rıhtımın su seviyesinden yüksekliği 1,8 metre, su çekimi dediğimiz suyun altında kalan kısmı su derinliğimiz 7,3 metre rıhtımın. Maksimum gemi su çekimi, limanda müsaade edilen maksimum gemi su çekimi 6,7 metre. Müsaade edilen maksimum gemi uzunlukları 131 metre, ro-ro uzunlukları da yine maksimum 90 metre olarak bildirilmiş. Yine iç limanda bulunan tahta iskele 99 metre, iskele boyu derinliği 5,2 metreymiş. İç limanda bulunan depolama sahalarına bakacak olursak kapalı ambarlar 6931 metrekare, açık sundurmalar 754 metrekare, açık depolama sahaları 1025 metrekare olarak karşımıza çıkmış.
Dış limana gelirsek rıhtımımız 655 metre bir rıhtım var. Bu rıhtımın su seviyesinden yüksekliği <clears throat> 1.8 metre. Rıhtımın su çekimi 9.75 metre. Müsaade edilen maksimum gemi su çekimi 9.15 metre. Müsaade edilen maksimum gemi uzunluğu 220 metre. Müsaade edilen maksimum ro-ro gemi uzunluğu da 150 metre. Bu bilmeyenler için söyleyecek olursak su çekimi dediğimiz ifade geminin ya da limanın suyun altında kalan kısmının yüksekliği olarak ifade edebiliriz bunu basit bir deyimle. Buna draft ya da su çekimi olarak adlandırıyoruz. Limanın kısaca gelişimine bakacak olursak özetle milattan önce Ptolemus krallarından Philadelphius tarafından kurulmuş milattan önce 274 yılında. Biliyoruz ki biz kral limana kız kardeşinin ilk zamanlar Arsinoe olan adını vermiş. Daha sonradan Arsinoe kenti Salamis'in milattan sonra 648 yılında Araplar tarafından yıkılması üzerine Amokostos olarak değişmiş. 1192 ile 1489 arasında Lüzinyanlar döneminde Latince olarak bölge Famagusta ismini almış. Famagusta adıyla adlandırılmış. Batı Hristiyanlığında Orta Doğu'da ellerinde tutabildikleri son yer olan Akka'nın 1291'de Müslümanlar tarafından zapt edilmesi üzerine birçok Frank soyu ve iş adamı Kıbrıs'a gelmişler. Bunlar Mağusa'ya yerleşerek Mağusa'yı önemli bir ticaret merkezi haline getirmişler. Bu dönem 13. ve 14. yüzyıl başlarına denk gelmekte. Bu dönemde yine Süryani, Ermeni, Ortodoks ve Latin kiliselerine ait yapılar inşa edilmiş. Burada ticaret ürünleri olarak başlıca ipek, arpa, tuz, hububat, kulya kuşu ihraç ürünleri olarak karşımıza çıkıyor, karşımıza çıkmakta. 1562 ile 1570 yılları arasında askeri mühendis Ferrari'nin hazırladığı plana göre rıhtımın su derinliği bu dönem Venedikliler dönemine denk geliyor. Venedikler döneminde rıhtım boyunca su derinliğini 13 fit 4.24 metre olarak tasarlamış. Girişe yakın 14 fit yani 4.887 metre. Limanın ortasında ise 12 fit olacak şekilde planlamış. Venedikler döneminde mühendis Ferrari. 1476 yılında Venedik Generali Antonio Mağusa Limanı'nı Kıbrıs Adası'nın merkezi ve anahtar ancak nüfusun göç etmiş olduğunu söylüyor. Yine diğer raporlara göre 1510 yılından itibaren Lefkoşe'deki Yahudi nüfusunun bir kısmı da Mağusa'ya yerleşiyor ve nüfus giderek artmakta.
Kıymetli hocam, süremiz tamamlanmak üzere. Toparlarsak seviniriz.
Tamam hocam. 1570 yılında fetihten sonra Osmanlı Türk dönemi bu liman kentinde Osmanlı dönemi başlamakta. Burada Osmanlı Sultanları Mağusa Liman kentinin askeri yönden önemini iyi kavrayarak güçlü olduğu sürece elinde tutmuş ve liman kale çevresinde uluslararası ticaret ve ticari kesimleri yasaklıyor. Fakat deniz yolu ile Hindistan'a gidildiği için İpek yolunun batı dünyasında köprü vazifesi gören bir liman olma özelliğini de kaybediyor bu sebeple. 1878 yılında ada İngiltere'ye kiralanıyor. 79 yılında İngiliz hükümeti Thomas tarafından tekrardan bir etüt, bir rapor hazırlanıyor. Ve bu rapor karşılığında tekrardan bir rıhtım, bir mendirek yapımına karar veriliyor. Son zamanlarını, yani bugünkü halini, çok affedersiniz, alarm çalıyor ama. Ekim 1902'den itibaren çalışma başlıyor. Ağustos 1904'te tamamlanıyor. Toplayacak olursam bugünkü iç liman kısmını bu 1904 tarihinden itibaren alıyor. Şurada gösterilmiş. Yine <clears throat> 59-65 yıllarında tekrar bir geliştirme dönemi gerçekleştiriliyor limanın için. 1962 yılında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin aldığı bir kararla ilgili 39 bin pound maliyeti 2150 fit uzunluğunda ve 32 fit derinliğinde yeni bir rıhtım inşa ediliyor.
63-74 yıllarındaki Türk ve Rum kökenli nüfusu arasındaki çatışmalar tabii liman için, kent için zor bir dönem olarak karşımıza çıkmakta. 63 yılında <clears throat> çoğunlukla deniz ticareti Rumlar eline çevriliyor. Hızlı hızlı
Sayın Hocam, bilirsek seviniriz.
evet.
Süremizi aşmak üzereyiz. Aştık daha doğrusu.
Tamam hocam. Son olarak da şunu, yani 2003, 2004, 2005 yıllarında da liman ihracatta rekor seviyeye ulaşmış. Tabii daha ayrıntılı bir şekilde tam metinde düzenleyerek sunacağız. Burada sürede biraz kısıtlı oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.